Merhabalar, bugün
Yaşar Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Topluluğu
Röportaj ve söyleşi kolları olarak
Kampüsteyiz. Öğrencilerimize yaklaşan zirve etkinliğimiz hakkında sorular sorduk.
Bakalım ne cevaplar alacağız.
Yaşar Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Topluluğu olarak 5-6 Mart tarihlerinde zirve etkinliği düzenliyoruz. Size bu konu hakkında birkaç soru sorabilir miyiz?
Tabii ki.
Zirveyi duydunuz mu?
Evet, duydum.
Evet, duymuştum. Daha önce afişinizi asmışlığım var.
Hayır, duymadım.
Biz Endüstri Mühendisliği Topluluğu olarak zirve etkinliği düzenliyoruz 5-6 Mart tarihlerinde.
Zirve etkinliğini duydun mu?
Sizin için zirve neyi ifade ediyor?
Benim için zirve herkesin içinde en üst kısımda olup bu işi en iyi yaparak zirveye ulaşmayı ifade ediyor.
Peki zirve sizin için ne ifade ediyor?
Yalnız başıma olmak istemediğim yer.
Bu seneki zirve etkinliğimizin konusunu duymuş muydun?
Evet, sosyal medya konusunun denge olduğunu görmüştüm.
Bu senenin teması denge. Sizin için denge neyi ifade ediyor?
Yani kişinin anlık ruh halini temsil ediyor diyebilirim.
Sizin için denge neyi ifade ediyor?
Denge, sosyal hayatla okul hayatı arasındaki denge geldi aklıma.
Denge benim için huzuru, harmoniyi, rahat bir hayatı temsil ediyor.
Denge yani bilmiyorum, hiçbir şey ifade etmiyor. Ben çok dengesiz bir insanım.
Bizim bölümde denge tasarım prensiplerinden birisi, mimarlık.
Gerçekten iyi ve kötünün ortak noktası diyebilirim denge benim için.
What does balance mean for you?
Like balance means for me like a healthy balance, that you have balanced things in your life, in what you do, in your hobbies, and you go out with friends, and that's all. <laughs>
Biz 5-6 Mart'ta zirve etkinliğimizi düzenliyoruz. Okulumuzun en büyük etkinliklerinden biri. Sizi de bekliyoruz orada.
Tabii ki de katılacağız. Teşekkür ederim.
Zirve etkinliğine nereden kayıt olabilirim acaba?
Yaşar EMT Instagram sayfasında formdan kayıt olabiliriz.
Teşekkür ederim.
Başlattık mı? Okey.
Zirveyi duydunuz mu?
Dağcılık kulübü değil mi?
Olur. Soru ne soracağız?
Erciyes'e gittik geçen yaz. Evet.
Nereden kayıt olabilirim zirve?
Zirve etkinliğini duydun mu?
Biz hangi dağa gideceğiz?